Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber günümüz modern futbolunda bir stoperde olması gereken özelliklerden bahsedeceğiz. Ben birçok özellik sayacağım ama sizler şunu unutmayın ki profesyonel futbolcularda bile bu özelliklerin bazıları yok. Yani hiçbir stoper bütün özelliklere sahip olacak diye bir şart yok. Sizler de dinledikçe ve gördükçe diyeceksiniz ki ben de şu özellik eksik, bunu nasıl geliştirebilirim? Bak kendin diyorsun. Bu özelliği ya artı yönünde kapatacaksın ya da çalışarak bu özelliği edineceksin. Hazırsan ilk özelliğimizle başlayalım ve bir stoperde olması gereken özellikler nelermiş görelim. Fiziksel özellik. Fiziksel özellik bir stopere dışarıdan bakıldığında o stoperin yıkılacakmış gibi durmaması gerekiyor. Ve günümüz futbolunda artık bir stoper 1.85'in altında kabul edilmiyor diyebilirim. Modern futbolda stoperler çok diri, kaslı, vücutlu, fizikli böyle stoperler gözüküyor. Ve futbolcular, futbol scoutları da futbolcuları buna göre seçiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sizler fiziksel olarak yeterliliğe ulaşabilmek için kas demiyorum. Bakın fiziksel özelliğinizi kullanmalısınız. Boy avantajınız olabilir, fiziksel güç olabilir yaşıtlarınıza göre veya A takım seviyesinde birçok oyuncuyla karşılaşacaksınız. Hızlı, güçlü, dayanıklı. Sizler de buna göre şekil alabilmelisiniz arkadaşlar. 2 numara. Hava hakimiyeti. Defansta bir stoperin hava hakimiyeti iyi olmalı. Eğer iyi değilse süpürücü özelliği olmalı. Yanındaki stoper hava hakimiyetinde iyidir. O eğer topu kaçırırsa arkada temizleme görevi almalı. Ki bu olmadı diyelim, bir stoper defansta karşılama yapabilmeli ki hava toplarına, hücumda da korner olsun, serbest vuruşlar olsun, hava toplarında gittiğinde de gol atabilmeli. Artık modern futbolda bu iki yöne de bakılıyor arkadaşlar. 3 numara pas kabiliyeti. Pas kabiliyeti arkadaşlar, artık kaleciler dahi oyun kurma özelliklerinden bahsediliyor ve oyun kurabiliyor. Bir stoperde pasları iyi, garanti ve net olmalı. Bu paslar kısa, uzun olarak değişkenlik gösterebilir. Stoper ne zaman nereye oynayacağını iyi bilmeli ve artık bir stoper topla bile çıkıp oyun kurabilmeli. Bir sonraki özelliğimiz zamanlama. Bir stoperde 1'e 1 kalabilir, 2'ye 1 kalabilir veya birçok pozisyonda zamanlaması çok iyi olmalı. Bu hava toplarında da geçerli, yerden gelen toplarda da geçerli, frikik organizasyonlarında da geçerli. Sahanın her dakikasında önemli bir durum. Çünkü bir topu beklemediğiniz anda bile zamanlamanız size avantaj sağlayabilir. Bir diğer özellik de alanını iyi koruyabilmeli bir stoper. Alanından kastı ceza sahası içi ve ceza sahası önlerini gereken pozisyonlarda savunabilmeli. Ceza sahası içerisinde kalenin önünde duvar örebilmeli bir stoper. Bunu asla unutmayın.
Bir sonraki özelliğimiz ilk müdahaleniz iyi olması. Eğer ki ilk müdahaleniz iyi olmazsa hücum oyuncusu sizi geçebilir ve size bir fırsat daha vermeyebilir. Bunu asla unutmayın. Bir diğer özelliğimiz de ayakta kalmalı bir stoper. Ayakta kalmalıdan kastım, eğer sizler bir pozisyonda yatarak almaya çalışırsanız ve ıskalarsanız ya faul yapmak zorunda kalırsınız ya da hücum oyuncusunu yakalayamayabilirsiniz. Kanat oyuncusu da olabilir, forvet oyuncusu da olabilir, isterse ağır bir futbolcu olsun ama ayakta kalmadığınız sürece ikinci bir hamle şansınız olmayabilir arkadaşlar. Bir stoper sert oynamalı ancak karttan da kaçınmalı. Evet, hücum oyuncusu veya kanat oyuncusu üstünüze geldiğinde ilk müdahaleniz omuz omuza veya ayağa darbe yerine topu olmalı. Ki bu sayede kart görmemelisiniz. Kart gördüğünüzde bu tür müdahaleleri veya yapacağınız bir sonraki hamlelerde korkarak girmenize ve kırmızı kart görme riskiniz olacağından biraz kendinizi çekebiliyorsunuz. O yüzden kart görmeden maçı tamamlamaya çalışın ki 90. dakikada bile rakip oyuncuya nefes aldırmayın. Bir diğer özellik ön sezinizin iyi olması. Bu ne demek? Orta saha oyuncusu topu aldığında hücum oyuncusunu tutarken arka tarafta kanat oyuncusu içeri doğru girebilir. Bu da demek oluyor ki siz pozisyonu izlerken bir yandan da yan taraflarınızda oyuncuların gidişatını, maçın akışını izlemelisiniz. O orta saha oraya topu atacağını hissettiğinizde siz forvet oyuncusunu yanınızdaki stopere bırakaraktan oraya doğru kayabilir ve topa müdahale yapabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Orta sahanın oraya atacağı topu ön sezinizle pozisyonu engellemiş oluyorsunuz. Bir diğer özellik de pozisyon takibi. Bakın arkadaşlar, pozisyon takibinden kastımız geniş anlamda kullanılabilir. Pozisyon takibi maç içinde akışı takip edebilir, topun nereye gideceğini, nereden nereye, hücum oyuncusunun hareketlerini, maçı takip etmek olarak geçebilir. Bu durumda offside pozisyonlarında en çok stoperin karşılaştığı durum offside bekleyebiliyor ve hakem vermediğinde bile, verse bile bakın, verse bile sizler pozisyonu takip etmelisiniz. Çünkü eğer ki amatör bir hakemle oynuyorsanız veya ilk defa görev alan olabilir veya pozisyonu kaçırmış bir hakem olabilir. Ne yapacaksınız? Sizler pozisyonu takip edip engellemeye çalışacaksınız. Oldu ki hakem offside vermedi. Durdunuz. Bu sizin kötü gözükmenize sebep olur arkadaşlar. O yüzden sakın durmayın. Biraz önce de bahsettik. Bir stoper pas kabiliyeti iyi olmalı ve oyun kurabilmeli dedik. Artık kaleciler de oyun kuruyor. Sizler orta sahaya topu buluşturup daha sonrasında dikine oynayabilir veya sağ bekiniz oynayabilir. Bu şekilde pozisyonları üretebilir ve oyun kurma becerinizi iyi seviyelere getirmelisiniz. Modern futbolda bu çok önemli.
Bir stoperin iletişimi çok yüksek olmalı arkadaşlar. Takımı gerektiği yerde ileri çıkıp takımın olacağı yeri sürekli yanındaki adamları uyararak iletişimini yüksek tutmalı. Önündeki adamlara konuşmalı. Çünkü bir kaleciden sonra arkayı ve oyunun akışını en iyi gören kişi stoperdir. Ve stoper konuşmazsa emin olun oyunda çok büyük aksaklıklar meydana gelir ve bu sebepten dolayı arkadaşlar gol yeme riskiniz çok fazla olur. Bunu asla unutmayın. Bir diğer özellik de futbol zekası arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Bu futbol oynayan herkeste olması gereken bir özellik. Sonuçta bir futbolcunun nereye koşu atacağı, bir futbolcunun nereye pas atacağı, bir futbolcunun oyun bilgisi buradan geliyor. Sizler bunları maç izleyerek, maçları oynayarak, antrenmanlarda veya kendi bireysel antrenmanlarınızda bunu geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Başka takımların müsabakalarını izlediğinizde de bu futbol zekasını geliştirebilirsiniz. Futbol zekası her futbolcuda olması gereken özellik arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Bir diğer özellik de birebir kalma. Birebir de kesinlikle ayakta kalmalısınız ve rakibiniz üstünde geldiğinizde pas atabilir veya sizi çalımlamaya çalışabilir. Sizler ayakta kalıp kart görmeyip biraz önce söylediğim gibi topa odaklanmalısınız. Sürekli konsantre olmalısınız. Bakın bu özellikler çok önemli. Amatörde dahi olsanız birebir pozisyonda atlamadan rakibin topu aşmasını bekleyerek doğru zamanlamayı yaparak, bakın diğer kurallarla, diğer özelliklerle de bir topa odaklanıp topa hamle yapmalısınız. Bir stoperde olmazsa olmaz özelliklerden biri soğukkanlı olması. Evet, maç içinde heyecanlanabilirsiniz, bu olabilir. Ama zaman geçtikçe soğukkanlı olmalısınız. Topu nereye oynayacağınızı, kafa toplarında zamanlamanızın ayarlamasını ve soğukkanlı oynayarak kendinizi adeta bir üst seviyeye çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Soğukkanlı olmak demek gerçekten maçı yönlendirmekle aynı şeydir bir stoper olarak. Çünkü hücum oyuncusunu alıp onun size geçse bile bir sonraki hamlenizi çok doğru bir şekilde yaparak kendiniz o golü önleyeceksiniz, topa hakim olacaksınız ve oyunu kuracaksınız. İşte bir soğukkanlı stoper böyle olmalı arkadaşlar. Heyecana gerek yok. Hemen oynayayım top benden çıksın gibi telaşa gerek yok. Evet, heyecan olmalı. Çünkü futbol oynuyoruz. Bizler severek oynuyoruz, heyecanlanıyoruz ama soğukkanlılığını kaybetmemeli. Bir stoperde temelden gelen özelliklerden biri şu ki baskı ve kademe iyi olmalı. Temel özelliklerdir bunlar. Bunlar altyapılarda verilen derslerdir. Ancak yine de ülkemizde çok iyi öğretiliyor mu tartışma konusu. Çünkü hocalar birçok şeyi eksik söyleyebiliyor veya birçok şeyi farklı isteyebiliyor. Baskı ve kademe çok önemli arkadaşlar. Baskıya giderken bir yanınızdaki stoperin kademesini durmayı bile Bakın altyapı hocalarımız öğretiyor. Ancak çok üstünde duruluyor mu bunu bilemiyorum arkadaşlar. Sizler baskı ve kademe olarak temel özellikleri, futbolun içinde oynadığınız mevkinin temel kurallarını bilmelisiniz. Bu yine birçok mevkide olması gereken özellik. Hatta tüm mevkilerde, çünkü hızlı karar verebilme bütün futbolda ve profesyonel futbolda futbolun akışını belirliyor. Bir futbolcu kendisine top gelmeden kararını vermiş ve oynuyorsa bilin ki zaten o takım gole en yakın takımdır ve gol yeme özelliği de çok azdır. Bu takımlar çok önemli. Stoperlerin hızlı karar verebilmesi, hani böyle ağır stoperler olur, işte hantal olur, futbol zekası olarak kazma derler stoperleri. Belki biliyorsunuz, bilmiyorsunuz arkadaşlar, öyle denir. O yüzden hızlı karar verebilme gibi antrenmanlar yaparak bir stoperde ayağındaki topu çok iyi bir şekilde çıkarıp daha sonra takımını atağa kaldırıp golde başlangıç rolü oynayabiliyor. Bunu herkes görebiliyor artık profesyonel topçularda, maçlarda bunları görebiliyoruz. Biraz önce de söyledik, savunmanın yönlendiricisi olun arkadaşlar. Savunmayı gerektiğinde çıkarıp offside çizgisi oluşturuyorsanız sürekli konuşmanız ve bir savunmanın lideri olmalısınız. Bakın takım kaptanı olmayabilirsiniz ama savunmanın lideri sizsiniz. Stoperlerdir. Beklerini uyarır. Önündeki ön liberoyu orta sahayı uyarır. Sağa sola kaymasını söyler. Şu adama böyle yaklaş, ara mesafe ver gibi sözleri sürekli duymanız gerekiyor. İletişim ve savunma yönlendirici bir stoperde olması gereken özelliktir. Arkadaşlar modern stoperin özelliklerinden sizlere bahsettim. Sizlerde olan özellikleri aşağıya yazın. Eksik yönlerinizi de yazabilirsiniz. Ben sizlere bunlarla ilgili antrenman bekliyorsanız antrenman da yapacağım ileriki seviyelerde. Eğer sizler istiyorsanız kesinlikle yorumlarda bunu belirtin. Hangi özelliğiniz artı, hangi özelliğiniz eksisi, bunlardan bahsedin. Sizin kendinizce koymak istediğiniz özellik varsa bunlardan da yorumlarda kesinlikle bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı asla unutmayın. Diğer mevkilerin de videoları gelecek arkadaşlar. Ve sizler bunların da antrenmanlarını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.